Arkadaşlar hoş geldiniz tekrar. Enis'le beraber dedik ki bir yılın oyunları listesi nasıl hazırlanır, nasıl hazırlanmaz?
Düzeltmek istiyorum.
Buyurun.
Tüm zamanların en iyi.
Ha, tüm zamanların en iyi.
Tüm zamanların en iyi oyunları listesi.
Yani diyelim ki ya işte liste yani hani liste.
Bence yılın oyunları da aynı şey
Abi
Evet yani aynı şey.
aslında.
yılın daha kolay, tamam mı? Esas challenge tüm zamanların en iyisi.
Evet, tüm zamanların iyisi çok zor. Yılın bir tık daha kolay ama yılın oyunlarının da bir sürü şey sıkıntısı var ya.
Evet yani.
Sen dergicilikten geliyorsunuz,
Evet.
Evet.
biliyorsunuz yani hani
Aynen.
Her yıl sonunda o kavgalar.
mesela bir de şey var.
Görüntüler.
Strateji oyunları ayrı mı değerlendirecek? Mesela dergide 20 kişi var. Herkes her oyunu oynamamış.
Bir de türler tartışması var. Artık mesela Aksiyon Adventure vardı. 90'ların sondan beri tabii.
Evet.
Aksiyon Adventure deyince hiçbir şey ifade etmiyordur yeni nesilde.
Evet. Tabii. Şu anda.
Biz hala onları korumaya çalıştık.
Niye Aksiyon Adventure?
Aksiyon Adventure, strateji, spor, spordan yeteri FIFA haricinde aday çıkmayınca spor artı yarış.
Evet. Evet.
<laughs> Need for Speed'de FIFA yarışır falan.
<laughs>
Buraya da nereden geldik? IGN bir tane 64'lü oyunları birbirine eleye eleye yarıştırmış.
Aa.
Sen de onu eleştiren bir video yapmışsın ya.
<laughs> Aslında eleştirmek gibi düşünmedim de yani hani sonuç ne olacak diye merak ettim yani sadece.
Çok da güzel bir videoydu aslında senin video. Ya orada senin de kurulduğun bazı şeylere ben kuruldum. Videoyu izledim. Yani Rise of the Tomb Raider'ın Half-Life 2'ye elemesi.
Evet, çok saçma ya.
Ha, oylamaya bırakınca bazı şeyleri
Nasıl ya? Ben bilmiyorum. Konuya hakim olmadığım için.
Ya abi
Rise of Tomb Raider Half-Life 2 nasıl eller abi?
64 tane oyun var. Böyle aynı turnuva şey gibi tık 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 ortaya doğru geliyorlar.
Anladım. Tamam, Şampiyonlar Ligi gibi ele ele.
ya şey, oyunculara oy veriyor.
Ha, oylama.
Oyuncular oy veriyor. Tabii tabii. Oyuncular oylama.
Son kullanıcı.
Son kullanıcı oy veriyor. Her şey çıkabilir o yüzden yani.
O zaman tamam.
Ben şeyi anlıyorum buradan. Half-Life 2 oynayanların %10'u 20'si öldü zaten. <laughs>
<laughs>
Ondan sonra
Sağ kalanlar da burada işte bu videoyu yapıyor.
Kalanlar da bunadığı için oy veremediler.
tanımıyor. Bunu bunadığımız için Rise of the Tomb Raider yani.
<laughs>
<laughs>
Evladım hangisiydi diye yanlış yere basıyor yani orada.
Evet.
<laughs> Ya orada şey sıkıntısı var. Tarihin en iyi oyununu bence seçmek tabii ki çok subjektif bir konu. Ben şimdi seçerim kendimce bir şey ama ben bile zorlanıyorum. Yani ben zamanda en sevdiğim 100 oyun diye bir liste yaptım mesela. Ve orada şunu demedim. En iyi demedim. Benim en sevdiğim dedim.
En sevdiğim, evet.
Bak bu evet en kolay yöntem.
Subjektivite.
Kurtarıyor değil mi o?
Çünkü şu zaman şuna girmiyorsun. Ya bunun mekaniği daha iyiydi. Objektif olarak aslında bu daha önde falan. Ben bunu seviyorum abi.
Yorumlarda kavga mavga çıkmadı mı?
Bitti. Çıktı çıktı.
Yine
Hep çıkıyor canım. Ama yani o zaten ne yaparsan yap çıkar ki. Yani mesela sarı koltuk mu iyi, siyah koltuk mu iyi diye konuşalım. Yine kavga çıkar yani. Çünkü farklı fikirler.
Abi peki yani şimdi sinema listeleri yapılır veya işte müzik listeleri yapılır.
Evet.
Tamam, bu listelerin hani genelde parametresi işte bir sinema filmi atıyorum işte Tarkovski'nin Stalker'ı girer mesela. İzlemeye katlanamazsın ama işte sinema diline kazandırdığı bir sürü yenilik dolayısıyla ayrı bir yerde durur mesela, tamam mı?
E tabi.
Şimdi ne yapacaksın mesela IGN gibi liste yapsak hadi bakalım işte mesela diyelim ki şey eleyecek. Hani Doctor Strange Tarkovski'yi eliyor falan gibi bir sonuç çıkacak ortaya yani.
Ya oyundan mesela gittiğin zaman şimdi Doom 1993
öyle oluyor.
Evet.
yapımı olan Doom mesela FPS dediğin şey aslında ya.
Evet. Bir başlatan
Evet.
Ama şimdi oynasan hani tam kötü yani artık
tabii. Tabii.
Ya
yani şimdi.
Tabii.
orada başka şeyler giriyor işin içine.
Aynen.
Başka değerlendirme kriterleri giriyor.
Hayır ama işte hangi kriterler bunlar?
Yani
Bence konsept şu
şu
İşi
olabilir.
an keyif alınmasının orada söz konusu
subjektiften nasıl kopartırsın?
Bir önemi yok bence de.
olmaması lazım.
Bence de ya. Bence orada belli bir kategorizasyon yapılabilir. Bunun en iyi formülünü ben de bilmiyorum ama üzerine düşünüyorum hani böyle bir şey benzer bir şey yapmak istesem nasıl yapardım diye. Ya herhalde Kendi yıllar içerisinde bir eleme yaptırıp oyunlara gene ortaya çıkan yıllar, hani mesela Doom kazandı 1993 yılındaki en iyi oyunu. İşte 2020'de sallıyorum işte Dark Souls 3 kazandı. Hadi bu ikisini nasıl kapıştıracağım onu da bilmiyorum ki. <laughs> Diye de saçmalar yani.
Ya şöyle bir şey var.
Dark Souls 3 mü daha iyi, Doom 2 mi iyi mesela?
Yani hayır.
İçinden çıkamazsın abi.
Bu arada ben şunu seviyorum. Çok pardon abi. Bazı insanlar şunu der mesela. Abi işte GTA ile Mafya karşılaştırılmaz. Veya Metal Gear Solid ile Splinter karşılaştırılmaz çünkü farklı mekanikte oyunlar.
Splinter Cell.
Evet, farklı mekanikte oyunlar, ona katılıyorum ama karşılaşması zevkli.
Doğru.
Yani bırakın karşılaştırayım. Ben seviyorum karşılaştırmayı mesela.
Doğru. Evet.
Yani ben GTA ile FIFA'yı da karşılaştırmayı seviyorum.
Ama şimdi bence bu videonun ekseni tabii şöyle olmalı. Yani bu işi subjektiviteden kurtarıp gerçekten kimsenin tartışamayacağı bir liste yapmak mümkün mü?
Kurtaramazsın. Değil.
Bence değil.
Değil.
Ama mesela bir gün hiç unutmuyorum. Hangi kafede olduğunu unuttum. Büyük bir poster vardı. Caz müziğin kökenlerine kadar bir antropolojik araştırma yapılmış. Hani tam Afrika tamtamlarından işte Neolitik çağdan insanlar işte ritmi nasıl keşfetti, o ritimle beraber işte vücut figürleri mi gelişti falan filan derken konuyu caza kadar getirmiş <laughs> ondan sonra.
Sen nasıl barlara gidiyorsun ya? O ne?
Çok önceden gittim bir ama o şeyi unutamıyorum, o görselliği unutamıyorum mesela. Bir ağaç şeklinde caz müziğin işte hatta sadece caz müziğin de değil yani o cazdan rock'n'roll'a giden dallar var ondan sonra. Hiç unutmuyorum bunu. Dolayısıyla sen bir oyunun bir şeyleri ilk defa yol açmış olmasından dolayı önemi başka bir şey. O oyunun çok iyi bir oyun olması başka bir şey. Şimdi Resident Evil 1 tüm zamanların en iyi oyunu diyemezsin mesela. Birçok flaw'u var kendi içinde.
Evet.
Özellikle ilk oyun. Ama korku hayatta kalma türünü başlatan, onu bir ticarileştiren, böyle ana akım yapan oyun. Dolayısıyla yani başka kültür ürünlerindeki seçim kriteri gerçekten oyunlar için çalışmıyor.
Evet, çalışmaz, doğru.
Evet.
Yani mesela Stalker'ın biraz önce bahsettiğim Tarkovsky Stalker'ın bir post-apokaliptik film sonuçta. Post-apokaliptik filmler içerisinde çok önemli bir yer. Mesela George Miller bile der ki işte Mad Max yaparken biz buradan işte görsel referanslar aldık falan filan. Şimdi çok önemli. Değerini düşürmüyor yıllar içerisinde. Ama Doom diyorsun mesela. Şimdi Doom'u sen bütün zamanların en iyi 50 oyun içerisinde bir şey yapamam. Belki seçersin koyarsın oraya tarihi önemi dolayısıyla ama diğer FPS'lerden daha iyi diyemezsin mesela.
Bence kriter ne biliyor musun abi? Yani bir liste yapıyorsam ve bu liste insanların okey olmasının mümkünatı yok zaten. Yani kim herkesin kabul edebileceği bir liste hiçbir şey için yapamazsın yani.
Evet.
Ama kendi düşüncene insanları ikna etmek bence orada kriter. Yani sen listeyi hazırladın, bir fikrin var. O fikri karşı tarafa, izleyen insanlara veya okuyan insanlara geçirebiliyorsan, ne kadar geçirebiliyorsan o kadar olmuş bir listedir o senin için. Ama senin için gene yani.
Tabii, tabii.
Hani onun objektif olmasına mümkünatı yok.
Tabii. O yüzden yıl sonlarında işte yılın en iyi oyunları listesi yapılacağı zaman yani herkes kendine bir argüman sunardı işte kavgalar, gürültüler bilmem neler ama işte yani şey de olur mesela biri çıkar Japon oyunları reddeder mesela böyle ignore eder falan filan. <laughs> Ondan sonra öbürü çıkar hiç strateji oynamadığı için işte hiçbir şey efendim bu konudaki bir deneyimi olmadığı için işte o hiç o kulvara girmez falan.
Japon. Ha. Bak.
Ben orada çok özür dilerim, bir sistematik geliştirmiştim.
Ben senden örnek verecektim. Ben de ilk defa Oyun Gezer Online'da çalıştığımız zamanlarda yılın oyunları yapılırken genelde konuşulur edilir, bir şey ortaya çıkar ve yapılır diye Sinan abi sistematik geliştirmiş. Çünkü şu örneği vereyim sonra sen sistemi anlatırsın abi. Şöyle bir örnek düşünün abi. Şimdi 10 kişi var, tamam mı? Bu 10 kişinin 10'u da Elden Ring dedik mesela.
Her oyunu.
Elden Ring oynamış. Biri 7 puan vermiş, biri 8 vermiş ama hepsi oynamış, denemiş. O oyunun ortalaması 8.5 çıkıyor.
Evet.
Tamam mı? Bu 10 kişi içerisinde sadece 3 kişi Age of oynamış. Veya Age of değil de daha az bilinen bir strateji oyunu oynamış.
Evet.
Hepsi 10 puan vermiş. Şimdi yan yana koyduğun <laughs> zaman birinin ortalaması 8.5, birinin ortalaması 10 puan.
Tabii.
Evet.
Ama bunu 3 kişi oynamış, bunu oynamış sadece 10 kişi.
10.
Şimdi hangisinin öne çıkması daha mantıklı?
10 aynen. Evet.
Mesela bunu nasıl açmazı çözersin? İşte Sinan Akkol'un formülüyle. <laughs> Buyur falan diye.
Hayatını Excel'lerde yaşayan bir insan olarak
Evet.
<laughs> Evet.
ben şöyle bir şey geliştirmiştim.
Evet.
Bir oyunu içerideki oynamaya katılan editoryal kadronun ne kadar fazla kişi oynuyorsa o oyun sıralamada ekstra bir şey alıyor. Yani şey gibi kanaat puanı çarpan alıyor.
Çarpan alıyor yani bir tane.
Yani Elden Ring'i 7 kişi oynadıysa, Age of'u 3 kişi oynadıysa ona göre bir çarpan alıyordu.
Olumlu mu olumsuz mu bu çarpan?
Olumlu. Yani şey olarak
O herkes oynamış ama oyun dandik.
Elden Ring ama dandikse ona göre dandik puan verirsin ama. Mesela 10 kişi oynadıysa onu da 8 verdiyse o zaman zaten 8 ortalaması 8 olacak.
Aha. 8 10 üzerinden.
Ama bir kişi oynayıp 9 verdiyse o ağırlıkta iyice şeye aşağı doğru gidecek. Ama şeye gitmiyor bak. Çarpan işte bir kişi oynadıysa onda 0.1 değil. Yani 0.90'la falan çarpılıyor soğan şey.
Yani ben güveniyorum senin yaptığın formülü. O yüzden biz o dönem öyle bir formülle çözmüştük yani.
Evet, yani şeyi çok aslında subjektif objektif olan, objektif mi kişiye özgü?
Sübjektif.
Ha, çok subjektif olan bir şeyi objektiviteye ne kadar çekebiliriz'i yıllar içinde böyle şey yaptık.
Subjektif kişi.
Biraz formülize ede ede gittik.
İyi de yani IGN bile diyorsun ki IGN diyor şey yapmış diyorsun.
<clears throat>
Bir tane liste yapmış diyorsun. Tomb Raider Half-Life 2 geçiyor.
Ama o
Half-Life yeniyor.
Ya böyle.
son kullanıcıyla alakalı bir şey abi.
Son kullanıcı ile alakalı aynen o.
IGN'le alakası yok ki. Son kullanıcı öyle oy vermiş.
Son kullanıcı demek ki yaşı yetmemiş.
Belli de olmaz ki. Trollemiş de olabilir. Ya mesela şöyle bir şey.
Yani bir yerlere düşmüş, Reddit'e düşmüştür, basın abi demiştir Rise of'a.
Yani çünkü evrenin hiçbir yerinde Rise of Tomb Raider'ın
Mesela sen...
Bak şöyle bir şey düşün.
oradan iyi bir oyun oynaması imkan yok yani.
Gabe Newell bir çıkmıştır, garip bir açıklama yapmıştır mesela o hafta.
<laughs> Evet.
Aha.
Tamam mı? Ulan sen misin o garip, ya basın lan Tomb Raider falan.
Al lan falan, lan falan
Ha.
Bir de mesela ben böyle oylamalarda şeyi de düşünüyorum.
diye muhabbetinde.
<laughs> Mesela popüler olan oyunların ters negatif etki yapabileceğini de düşünüyorum.
Olabilir.
Şundan dolayı mesela Witcher 3 ile atıyorum No Name bir oyun kapıştı ve Witcher 3 ucu ucuna kazandı.
Evet.
Orada mesela No Name oyunu oynayanlar değil, Witcher 3'ü sevmeyenler ve hak etmediğini düşünenler de negatife basıyor.
Tepki var. Tabii biz özellikle bizler mazlumu severiz ya böyle. Ezdirmeyelim lan çocuğu falan mantığı gelebilir.
Abi IGN'in yaptığı şey de League of Legends'la Fallout New Vegas kapışıyordu.
Aynen. New Vegas kazanıyor.
Ve New Vegas açık ara farkla kazanıyordu. Ya şimdi New Vegas'ı toplam oyun sayısı zaten League of Legends'ın 10'da 1 olsa şu an New Vegas 5 çıkıyordu. Hani o kadar aralarında bir şey fark var
<laughs>
Şimdi
ama
Aynen.
başarı satış rakamı mıdır? Başarı oyuncu sayısı mıdır? Başarı mihenk taşı olmak mıdır? Yani sonradan gelen oyunların seni kriter kabul edip senin özelliklerini kopyalaya kopyalaya gitmesi midir?
oyun özelinde konuşuyorsak
Başarı kullanıcıda veya oyuncuda sende bıraktığı unutulmaz hisler midir?
Veya başarı bunlar gibi birkaç kriterin de bir arada olduğu bir sepet midir?
Ya bu sepet evet.
Bence bu sepet abi yani.
Ya şimdi hiç tabii ama hiç tartışılamayacak konular var yani. Şimdi kontrollerin iyi çalışması, teknik anlamda işte
Ya onlar da çok basic şeyler yani. Evet.
Zamanında 80'lerde kontrollerin iyi çalıştığı oyunlara şimdi katlanamaz
tartışamayacağın şeyler.
Tabii.
durumdayız
O
Tabii canım ama
abi.
zaman abi algın yok ki yani.
kendi içine evinde.
Tabii.
Evet.
Hani bir şeyin mesela ben atıyorum hiç oynanamamış birinin eline dünyanın en berbat kontrolleri oyunu versem o onu analiz edemez. Çünkü yani bir tecrübesi yok oyunla alakalı ve oynar çözer onu.
Yani.
Yani ondan belki zevk de alabilir.
Aynen.
Bilemezsin. Çünkü denedim oluyor hakikaten de yani. Bizim işte yaşı büyükleri oynattığım bazı garip oyunlar vardı. Oynamaya çalıştılar ve zevk aldılar yani. Ben hiç beceremezler diye düşünüyordum.
Evet.
Yani o biraz da senin alıştığın şeyinle alakalı bir şey. Ama orada şöyle de bir şey var. Mesela bu hani tarihin en iyi oyununu seçmekle alakalı dert hep şeydir ya. Zamanında Edge'in bir dergisi vardı. Aldınız mı bilmiyorum. Ben yurt dışındayken bir kere almıştım.
Vardı ya.
Tarihin en iyi 100 oyunu diye özel bir dosya mı ne hazırlamışlardı?
Aynen.
100 yazıyordu altın varaklı kapağı.
Evet abi, böyle çok güzel bir kapak.
Evet var var.
Evet.
Hatta bir numara Dark Souls olması lazım.
Oyun gezerde kaldı o.
Oğlum biliyor musun Dark Souls muydu ya?
Bir numara Dark Souls'ta evet.
Olabilir.
Mesela o zaman o da çok tartışılmıştı, onu hatırlıyorum.
Evet.
Dark Souls olması, oyun dünyasının şeyi olması falan.
Sen söyleyince hatırladım şimdi bak.
Yani hani bunu hiçbir şekilde formülize edememek çok şey bir şey bence.
Aynen aynen.
Eğlenceli bir şey yani.
Evet.
Tabii canım o da yani.
Formülize edilebiliyor olması. Çünkü herkes kendi tarzını yapabiliyor ya. O çok hoşuma gidiyor.
<laughs>
Ben mesela her sene abi dergi alırken sizin, o zaman ben yazmıyorum etmiyorum. Level'lardan bahsediyorum. Hep şeyi merak ederdim. Acaba hangi formatta yapmışlar? Hani bazen mesela türlere ayırıp 3 oyun verirdiniz böyle işte. 2000'lerde öyleydi. <laughs> Aksiyon türünün en iyi 3 oyunu.
En iyisi.
Evet.
Mafya, GTA bilmem ne falan diye böyle.
Evet. Tabii o daha safe onu yapmak. O türü içinde tanımlamak daha güvenli yani.
Ama şimdi mesela hiç işlemeyecek formül.
Tabii.
Çünkü her şey şu an rol yapma ya. Tüm oyunlar
Aynen.
Birine girdi yani.
Her şey rol yapma.
rol yapma gibi.
O zaman
Far Cry'e mesela aksiyon rol yapma falan diyorlar.
Aynen.
Serpil, Tuğbek veya Serpil çok güzel bir formülasyon getirmişlerdi oraya. Yani aksiyon, adventure, spor diye vermeyelim. Kendi kategorilerimizi yaratalım biz de.
Ya o çok zaten eğlenceli bir şey.
Okuması eğlenceli.
Evet.
Bakalım ne kategori uyduracağız bu sene.
Bana mesela o ilk başta çok garip gelmişti.
O
Ama şeyi anlayabiliyorum. Hani geleneksel formattan sıkılanlar için güzel ama benim gibi taze ve geleneksel formata çok maruz kalmamışlar için şey vardı mesela.
garip garip geliyor.
Bu ne abi ya, ben en iyi aksiyon oyununu görmek istiyorum falan. <laughs> Niye böyle garip garip formatlar uyduruyorsunuz falan diyordum mesela o zamanlar.
Evet. Bir kere de şey yapmıştık. 99'da zannediyorum. <coughs> O yıl çıkmamış bir oyunu birinci seçmiştik.
O da Half-Life.
Evet. Half-Life 1.
Half-Life'ın şeyi işte
Şimdi
Half-Life 1'in uzun bir demosu çıkmıştı.
demosu. Demosu vardı.
benim yani ben söyleyecektim onu. 98 sonu, 98 Aralık sayısı olması lazım onun.
İcra gelmişti.
<laughs> 48 saat şey yapıp indirdikleri Half-Life demosu bu ne falan diye 99 oyununu şeye koymuşlardı.
<laughs> Yollarda çalışıyor.
Bu yani
Evet.
Yılın oyununu.
çıkmamış oyunu yılın oyunu diye çıkmışlar. Hakikaten öyle oldu yani sonrasında.
Geçen sene Elden Ring'in aynısını yaptılar ya işte. Elden Ring'in beta testi yılın en iyi oyunu galiba falan diye.
<laughs>
Ha.
2021'de oyun yoktu ya hiç düzgün.
Aynen.
Doğru.
O Elden Ring'in beta testini konuşuyordu herkes. O da 15-20 saatlik bir
Aynen aynen.
Ya esas bu sene başka düzgün oyun yok.
şey sürüyordu çünkü.
2022'de ne var çıkacak? Ne kaldı?
Starfield var.
Yani hiç heyecanlanmıyorum Starfield'a
Bu sene çıkıyor ama ya.
Bethesda'nın oyunu
Ben çok
ya.
heyecanlanmıyor olmanın ne kadar enteresan geliyor değil mi insanın
heyecanlanıyorum ya.
Sende de mi aynı his var?
kulağa? Ben de aynısı var ama nedenini söyleyeyim mi? Materyal olmadığı için heyecanlanmıyoruz.
Hiçbir şey göstermiyor.
12 Haziran'da gösterecekler.
%99 öyle çünkü her hep öyle yapıyorlar.
Şey değil mi?
Evet.
Microsoft ve Bethesda Showcase'inde.
Bethesda sunumu. Çünkü yani Bethesda'nın son oyunlarını hep öyle. Fallout 4'ü öyle yaptılar. Yazın gösterdiler
Evet.
Evet.
E3'te.
Evet.
Lop kışın duyurdular. Fallout 76'yı yazın gösterdiler, kışın duyurdular.
Doğru.
Ben Starfield'e heyecanlıyım ya.
Bence zaten hepimizin hype'ı Starfield'ı gösterdikleri anda başlar. Çünkü kimse Starfield konuşmuyor.
Aynen.
Ve bence bu çok üzücü bir şey. Mesela Elden Ring'den hiçbir şey bilmiyorken bile Elden Ring çok konuşulan bir oyundu.
Konuşuyorlar aynen.
Çünkü önceki işi referans alarak herkes gaza geliyordu.
Tabii.
Fallout 76 o kadar sönük bir dönem geçti ki oynayanı vardır.
Aynen.
Bir şey
Evet.
Aynen.
demiyorum ama ya mesela 20 milyon insan baktıysa şu an oynayan 1 milyon insan var. Hani biz 19 milyon gittik.
Evet.
Evet.
Aynen.
Artık <laughs> alakamız kalmadı ve dönüp bir daha da ben Fallout 76'ya bakmam artık yani.
Tabii.
Tabii canım.
O yüzden de Starfield'le alakalı ister istemez böyle bir şeyimiz var. Uf, falan diye bir bayıklığımız var yani.
Ben aynı hissiyatı God of War için de yaşıyorum. Dövebilirsiniz. Ragnarok heyecan vermiyor bana.
Hadi bakalım o zaman falan. <laughs> Dövebilirsiniz.
Ya çok ilginç. Bir önceki daha biraz önce bir şey yaptık işte Elden Ring'den sonra böyle mi oldum diye bakıyorum. Çok da değil aslında.
Bence God of War'la ilgili heyecan duymamanın sebebi gördüğüm materyallerin sana yeni gelmemesiyle alakalı bir şey.
Aynen.
Ama ben inanıyorum oynadığımızda öyle olmayacaktır.
İnşallah. Evet.
Ya ben çok buna inanmazsam olmaz.
Ben şeyde koptum biraz. Cory abinin projenin başında olmadığını öğrenmemle birazcık.
Peki bir şey yaptırıyorlar mı?
Ona ben de üzüldüm, evet.
Bir şey yaptırıyorlar mı?
Yaptırıyorlar. Kendi IP'sini yapıyor.
Değil mi? Bak şeyde Neil Druckmann da dün tweetlemiş ya, ben de yeni yeni bir şey yapıyorum falan filan gibisinden.
Onlar da yapıyor. Evet.
Yapsın abi yapsın. Çok tartışılıyor olsa bile adam yani tartışılacak bir şey yapıyor en azından.
Tabii adam yapıyor. <laughs>
Sıradan bir şey yapmıyor yani.
İyi yapımcı canım.
<laughs>
Adam iyi bir yapımcı sonuçta yani.
Yani Cory Barlog kendi IP'si yapıyor. Neil Druckmann da yapıyor. Sadece şeyi merak ediyoruz orada işte Sony'nin gittiği yön ne olacak diye.
Evet.
Çünkü yani hikayeli oyun yapıyorlar ama bunun sonu yok deniliyor.
Aynen öyle. Evet.
Oradan online'a mı geçiş yapacaklar, ne yapacaklar bilmiyorum.
Hiç belli olmaz abi. Yani o oyun sektöründe tabii
İşte Elden Ring 15 milyon sattı sonra.
Aynen öyle.
Gerçi hikayeli
her şeyi biliyoruz biz, bundan sonra bu olacak diyen herkes yalan söylüyordur oyun sektöründe yani.
tabii canım. Öyle bir şey yok ya.
Hiç öyle bir şey olmadı bu arada.
Evet.
Yani daha önce de söyledim bunu. Yani GDC ilk katıldığımız GDC'lerde falan bundan 10-12 sene önce falan filan herkesin ağzında free to play, triple A öldü, single player öldü, bilmem ne öldü, şu öldü, hiçbir şey olmadı abi yani.
Sonra Wii çıktı, her şey casual, bundan sonra hardcore oyunlar öldü falan filan. Yok abi, bir döngü var. Bugünün eskisi yarının yenisi oluyor.
Evet.
Ondan sonra 30 senelik IP diriltip oyun çıkarmaya çalışıyor insan. Yani o yüzden hiçbir zaman bir tür veya bir böyle fikrim tam olarak ölmüyor dediğin gibi yani.
Ölmüyor, ölmüyor.
Ya ölmez ya. Öyle bir şeyin imkanı yok.
Evet. Evet.
Evet. Ben diyorum ki herkesin en iyi oyunları kendine.
<laughs> Diyorum ki tarihin en oyunu Minecraft'tır falan.
Yani şey olmuyor.
Hadi.
<laughs>
Kimse itiraz edemez.
Buna itiraz edemezsin biliyor musun?
Ya bana geliyor soru.
Bununla savaşamazsın biliyor musun?
Evet. Minecraft.
Sinir olursun ulan değil falan ama. Aynen olabilir.
Yo, Minecraft. Hadi bakalım abi.
Hadi.
En fazla döversin beni, hadi bakalım.
Hani çürütemezsin ki kolay kolay.
<laughs> Tabii çürütemezsin.
Evet.
Ama mesela şeyi ne düşünüyorsunuz? Bu konuda bana çok tartışılır gelmişti. Yeni bir topik olacak gibi ama mesela ben şunu düşünüyorum. Bazı insanlar mesela bazı oyunlara çok kötü, berbat diyorlar ya. Hani ama oyunun böyle critically acclaim dediğimiz hani aslında mesela Witcher 3 bir örnek.
Evet.
Skyrim bir örnek buna. Abi berbat bir oyun. Ben mesela bu kullanıcılara çok tartıştığım bir şey oldu bu. Abi berbat bir oyun. Ben oynadım, sevmedim. Ya bak sen sevmiş olabilirsin ama oyun berbat değil. Sana göre kötü.
Berbat değil. Tamam.
Tabii.
Ha.
Ha.
Orada şeye geliyoruz işte.
O da diyor ki ne demek sana göre kötü? Bence berbat diyor. Ben diyorum ki bak genel olarak bu oyun sevilmiş bir oyun. Bir şey genel olarak beğenildiyse, herkes tarafından beğenildiyse iyi olmak zorunda mı?
Evet.
Yani mesela Recep İvedik de o zaman, gerçi Recep İvedik herkes tarafından beğenilip beğenilmediği şüpheli bir şey ama Recep İvedik de o zaman en iyi film.
Tabii gibi.
Ha, mesela benim bununla ilgili görüşüm var da siz ne düşünüyorsunuz?
Ya.
Merak ediyorum bununla alakalı.
Abi bunu şeyde biraz tartışmıştık işte, kullanıcı notları versus inceleme, yani profesyonel notları mevzu.
Evet, inceleme puanları. Profesyonel ne ama bizim mesleğimizde?
Ya artık pek kalmadı işte.
Öyle bir şey kalmadı ki.
O yani dergi editörlüğünde biraz daha şeydi, kapalı kutuydu. Şimdi puanların da çok fazla bir önemi kalmadı. Metacritic ortalaması hariç.
Bahsettiğim şey oyun eleştirmenliği,
Evet.
Aa, Metacritic falan geç abi.
tamam mı? Bak şimdi oyunun eleştirilebilecek yönlerinin kesinlikle tartışılamayacak noktalardan olması lazım.
Evet.
Mekaniklerle alakalı, <clears throat> teknik kısımlarla alakalı, atıyorum bir narratifse narratifin teslimiyle alakalı oyuncuya, tamam mı?
Bak ama detaya giriyorsun sen.
Bak bu konuları teknik anlamda bazı kriter ve parametrelere bağlayabilirsin. Önceki oyunlardan referanslar alıp, benzer türdeki oyunlardan referanslar alıp bir tek tipleştirebilirsin. Ama işin subjektif boyutunu çoğu oyuncu ayıramıyor. Yani bu noktada ben tartışma kesin nokta benim orası. Anlatabiliyor muyum?
Aa.
Sen çok bilimsel yaklaştın abi.
Şimdi
Yani Enis'in sorusu çok temel bir insan psikolojisi sorunu aslında yani.
Bak ben dümdüz bir insanım. Okay. Bak Skyrim çok kötü bir oyun diyorum.
Ya böyle şey, ya şu böyle şey olmuyor ya.
Yani neden çok kötü bir oyun diyor?
<laughs> Ya ben beğenmedim ve
Beğenmemiş.
Hayır şey gibi.
çok kötü bir oyun Skyrim.
Yıllardır biriktirdiği oyun teamüllerine aykırı gelmiş falan. Berbat bir oyun. Kendisi gibi düşünen bir 10-15 kişi de buldu mu bitti.
Ha şimdi bizim için bu berbat bir oyun.
Berbat bir oyun fikri oluştu orada.
Ama bir dakika ya, oyun berbat. Yani ben ve çevrem için berbat bir oyun bu. Sen mesela bunun aksi olarak ne diyeceksin bana?
İkna edemezsin abi. Bunun hem işte politikada örnekleri var. Yani gözüne de soksan, kafasını da kırsan ikna edemezsin.
Hadi, hadi. <laughs>
Telefon falan sokarsın anca o da ikna etmez.
Ben seninle de konuşuyorduk ya çekimden önce bu Elden Ring muhabbeti üzerine işte bir tane YouTube videosu var. Hatta ben size sonra gösteririm onu. Çok eğlenceli konulara da gitti o. Adamın tek Elden Ring incelemesi yapmış ve diyor ki oyun berbat. Hayatımda oynadığım en kötü oyun.
Aa göndersene ya.
Ve şey bunu hani nasıl insanlar bunu beğenebilir anlamıyorum falan diye müthiş özgüvenli konuşuyor. Adam anlamamış oyunu. İşte bir NPC'ye vurmuş, NPC ona vurmuş falan. <laughs> Oyunun daha ilk 5 dakikasını geçememiş yani.
Ne bir şey bu?
Ve yaptığı bir hata var. Onu mesela restart yapsa düzelecek, onu da anlamış, yapmamış falan ve buna video çekmiş. Bak şimdi bunu düşünürsün, tamam mı? Dersin ki yani ulan bu oyun çok kötü be falan dersin. Sonra şunu demez misin ister istemez? Ya millet beğendiğine göre acaba ben mi bir şeyi yanlış yapıyorum falan.
Kesinlikle dersin ya.
Hadi bunu da demedin. Bunu bir özgüvenle YouTube'a koyup <laughs> yükleyip ve paylaşıyor olman mesela
Ben
Ama Türkiye'deki Enis
bana çok...
şahsen
bile paylaşıyorsa bunu şimdi 500 bin kişi izleyici videolar.
Yok, adam sildi videosunu.
Ha sildi mi?
Tabii tabii adama müthiş bir arası yani harika
bak
Ha tamam.
hardcore girdiği için.
mesela güzel bir şey var abi.
Trafik almak için yapmış değil yani.
Mesela öyle olduğu zaman mesela adam şey diyor yani işte ilk Jurassic Park'a, işte ikinci Terminator filmine falan kötü diyor.
Onu da yapan var ama o değil o.
Atıyor böyle olur, böyle film mi olur falan. Yani o seviyede bir tartışma benim bu söylediğin şey.
Evet.
Ya yatırıyoruz yere. Dizimizin şurasında bir kemik var.
<laughs>
Tamam mı? Tam diyaframa basıyorsun onu, şu kemiği. Fikri öyle değişiyor sonra. <laughs> Yine
Benim şu an değişti. <laughs> Yani bu konuşma beni etkiledi ya.
tamam mı? Yani o acıyı bir kere hissedince gerçekten şey diyorsun ya, dünya başka bir yer haline dönüşüyor
Skyrim çok iyi diye.
Dead Space diye çıkıyor yani.
yani. <laughs> Ne diyeyim abi yani?
Resident Evil 1 ver abi, tüm ödülleri ver. <laughs>
<laughs> Ağzında çenede sok falan diye.
Ya bir genel, ben şeye inanırım mesela.
Ya
Bir genel bir beğeniden konuşmamız gerekiyor Ya bir genel hani mesela bazı oyunlardan bahsederken şunu diyebilirsin. Sevildi, beğenilir, takdir gördü, bilmem ne.
Aynen.
Hani mesela bunun bir subjektifliği olsa bile senin için ya bahsettiğim mesela Zelda. Tamam mı?
Aynen.
Zelda mesela oyun dünyasının en önemli serilerinden biri.
Tabii. Tabii abi.
Tamam, itiraz çok iyi bir seri.
Abi olmasaydın olmazdık dersin
Ha.
Evet.
Metroid ve Zelda'ya ya.
Ama mesela Zelda lan iğrenç bir oyun diyen birine mesela bunu anlattığı zaman bunu ha okey beğenilmişse tamam demek ki vardır belki demiyor ya.
Kurban olayım yani. Abi çok enteresan ya yani.
Mesela işte bu oyun tartışmayı bazen çok zor hale getirebiliyor.
Çok ilginç yani. Tartışma bence. Tartışmayalım abi öyle bir şey.
Ama işim bu abi yani. Ne yapayım?
Ha şöyle şey var.
Bu
Abi bak
<laughs>
mentaliteyle tartışmak mümkün değil ki.
mesela atıyorum bak sen. Şimdi bak Zelda, bak 8 bit olan Zelda, tamam mı?
Herkesi kazanacağım.
Zelda'nın oyun dünyasında Miyamoto ile beraber tanıttığı temel döngü unsurları olmasa bugün bu oyun yoktu lan. Bugün Elden Ring oynayamıyordum belki de yani. Tamam belki yine oynuyordun ama Metroidvania dediğin, Zelda dediğin oyunların hepsi temel döngü içinde hala o döngülerin atan tohumların meyvelerini topluyor millet yani.
Çizgi film abi. Çocuk oyunu. Bebek oyunu. Abi çocuk oyunu. Şimdi vuracak bu.
Ya işte mesela.
<laughs> Bir tane dirsek geçirecek diye bekliyorum ya.
<laughs>
<laughs>
Abi ya keza işte Mario dediğin karakter olmasaydı oyun sektörü ölüyordu mesela. Ölüyordu ya gerçekten.
Tabii.
Yani ticari olarak ölüyordu mesela yani.
Evet doğru. Sektörü kurtardı.
Amerika, Kuzey Amerika'da Mario, Donkey Kong'la beraber kurtardılar oyun sektörünü.
Ama abi PUBG daha iyi. <laughs>
<laughs>
Bir cosplay olarak geldim şu
Abi,
Allah'ım.
anda.
hakikaten bu birkaç videoluk bir şey yani.
Aynen. Aynen.
Ve senin de oyunlardan bağımsız bir şey bu aslında.
Evet.
Yani bu tamamen insan psikolojisiyle alakalı bir şey.
İnsan psikolojisiyle ilgili daha yeni işte Emrah Sefa Gürkan'ın yeni kitabını okumaya başladım. En başından var insanlığın. Yani mutlaka bir biz ve onlar olması lazım ki insanlık şey yapabilsin, hayatta kalabilsin ve ilerleyebilsin. Biz bunu kendi sektörümüze uyarlarsak Xbox'cılar, PlayStation'cılar, PC'ciler, konsolcular, ondan sonra şu oyuncunu sevenler ve
Ya. Beni niye gösteriyorsun abi Xbox'cı diye?
Kalmış ya.
sevmeyenler, Ubisoft'ta bok atanlar ve hiçbir şeyine bakmadan işte bok atanlar ve hiçbir şeyine bakmadan sevenler gibi gruplar otomatik oluşuyor.
Hı.
Çünkü insan yapısı, insan evrimi bunu gerektiriyor.
Doğru.
Biz ve onlar, herkes bir bütün haline gelirse ilerlemiyor hiçbir şey.
Doğru. Bu ben buna tabii mesela kendi ütopya mesela kendi ütopyamda yani
Çatışma yaratmaya çalışıyor insan aklı her şeyde.
Ya doğru.
kendi kişisel ütopyamda böyle tam tersi olması gerek. Bu ütopya olması öyle gibi yani.
O ama maalesef yani insanoğluna değil doğaya da aykırı.
Çünkü ben
Doğada da her şey çatışarak ve birbiriyle yok ederek şey yapıyor.
Öyle gelişiyorsun.
Evet.
karınca kolonisini izlemiyor musun abi? Adamlar Emergence'la yapıyor her şeyi gibi.
Abi onlar da karşı kabileyle kapışmak için yapıyorlar işte. Yani <laughs> kendi
Tabii aynen öyle.
Arılara karşı korunmaya çalışıyor onlar da.
kendine.
Ne yapsınlar?
Tabii.
Evet.
Abi sonuçta savaşları olmasa teknoloji falan diye giriyormuş. Öyle muhabbetler var ya geyikli.
Oğlum konu cinsellik olduğu zaman ulan hayvanlar hayır hayır dur lan konu hayır bir saniye dur bekle.
Eyvah, oraya nereden geldik? <laughs> Bir dakika. <laughs>
Bizi dövmeye geçti artık başka bir seviyeye çıktı. <laughs>
Beni zorlamayın arkadaşlar bak. Oğlum konu cinsellik olduğu zaman hayvan mıyız kardeşim diyorsunuz. Ondan sonra konu böyle bir uzlaşı kültürüne hakim bir şey yapmaya başladığımız zaman hayvanlardan örnek veriyoruz.
Hayvanız diyoruz. <laughs>
Yani dolayısıyla burada kendi içimizde çelişki var. Dolayısıyla bence insanoğlunun evriminde eğer biz böyle neydi o Type 1 seviyesi, Type 1 medeniyet seviyesine gelmek istiyorsak kesinlikle kolektif bilinçle çıkacağız oraya bence.
Vallahi o Type 1 seviyesine bile gelsek ben derim ki birkaç kişiye sonsuz hayat vermek için güneşleri emen Dyson Sphere'ler yaparız. Başka da bir kim olmaz bizim insanoğlundan yani.
<laughs> O yüzden yani kendi iş kendimiz şey olur, periş oluruz yani direkt ben.
<laughs> Evet. Evet, nereden nereye
Vallahi enteresanmış. Ben bir sürü şey söyleyecektim ama hepsini unuttum ha. Kafam şu an bambaşka bir noktaya gitti yani.
Tabii tabii. Ama felsefeden çıkarsın işte böyle bizde. <laughs> Şey yaptığın zaman.
<laughs> Vallahi beni büyülediniz.
<laughs> İlk defa mı oluyor falan diye.
Teveccühünüz.
Evet.
Ay hoşuma gitti diye. <laughs>
Evet.
Bitirsene abi sen. Bitirmek istiyorsan bitir tabii. Devam et istiyorsan.
Ne oluyor be? <laughs> Bitireyim mi? Ne yapayım?
Tabii tabii.
Bilmiyorum. Ya bizde böyle anlamsız gülüşmeler çok arttığı zaman videonun sonuna geldik ya.
Hadi
O zaman
O anlaşılır.
gidelim dayı da basacağız ya hadi.
ne konuştuğumuzu hatırlayamadım zaten. Neyse, kendinize iyi bakın.
Birinciyi seçebiliyor muyduk? En iyi oyunu seçebiliyor muyduk? Onu seçilmez.
Seçebiliyorduk değil, seçemiyorduk ama genel şey de varmış.
Seçemiyoruz. Seçilmez abi. Seçemeyiz. Kolay değil.
Yani ne bileyim artık bilemedik işte yani. Kendinize iyi bakın efendim. Abone olmayı unutmayın. Bana, ona, buna, herkese hoşçakalın.